Ve şimdi de şiirlerle, şarkılarla gecemiz devam ederken Dünya Anneler Günü Onur Ödülü'ne geldi sıra. Alkışlarınızla ödülü takdim etmek üzere Ötesiz İnsanlar'da Elif rolünü oynayan Miray Şahin'i buraya davet ediyoruz. Yüksek alkışlarınızla. Ve ödülü almak için de Samanyolu Medya Grubu Başkanı Sayın Hidayet Karaca Beyefendi'nin değerli eşi Şule Karaca Hanımefendi'yi alkışlarınızla buraya davet ediyoruz. Hoş geldiniz tekrar. Şöyle vereyim size.
Böyle güzel bir günde aranızda olmaktan onur duyuyorum. Dünya Anneler Günü'nüzü kutluyorum. Anne olmak çok güzel bir duygu ama zor bir duygu. İçiniz kan ağlarken çocuklarınıza karşı dimdik durmak, içiniz kan ağlarken sevgi ve şefkat gösterebilmek, içiniz kan ağlarken güler yüzle onlara dimdik durabilmek, Elif gibi dimdik durabilmek zor bir şey. Ben iyi bir anne olmayı Rabbimin hepimize nasip etmesini diliyorum. Hakkın hatırı âlidir, hiçbir hatıra feda edilmez düsturunu hayatlarında düstur edecek, dünyanın dört bir köşesinde medar-ı iftiharımız olacak evlatlar yetiştirmeyi hepimize Rabbimin nasip etmesini diliyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler.
Anne hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez.